Neler var? Buna bir baktığımız zaman aslında Fornim'u biz çok daha net bir gözle görebiliriz. Fornim'u 3 başlık altında toplamaya kalkarsak arkadaşlar diğerlerinden farkı nedir dersek kolaylık, ekonomik ve risk yok. Peki bunları beraber bir açalım isterseniz. Ne anlamda kolaylık? Herkes yapabilir. Şimdi buradaki kilit sorulardan bir tanesi şu piyasada. Herkes yurt dışında e-ticaret yapıp para kazanabilir mi? Bu iş bu kadar kolay mı gerçekten? Evet, YouTube'da, internette falan bir sürü görüyorsunuz ama internette gördüğünüz aslında örnekler 10 kişi başlıyor ya da 100 kişi başlıyor, 3 tanesi başarılı oluyor. Geriye kalan 97'yi kimse görmüyor baktığı iş olduğunuz zaman. Veya bununla ilgili herkes heves ediyor ama biraz araştırmaya başlıyor veya bir eğitimler satın alıyor falan, bir noktadan sonra herhangi bir yol haritası olmadığı için ve önünde kolaylaştırılmış bir süreç olmadığı için çok kişi hemen bununla ilgili pes edebiliyor. Peki bizdeki kolaylık ne arkadaşlar? Çok basit. Bir günde direkt yurt dışında satış yapmaya başlayabileceğin bir e-ticaret mağazan oluyor. Tekrar ediyorum. Bir günde kendi markanla yurt dışında satış yapmaya başlayacağın bir e-ticaret mağazasına sahip oluyorsun. Üstelik şirket kurmadan ve ürün sahibi olmadan arkadaşlar. Bakın Türkiye'den zaten bunlara artık alıştık ve bunlar dile kolay geliyor. Ama yurt dışı için bu bir devrim. Türkiye için de bir devrimdi ama o devrimi gerçekleştirdik. Ama yurt dışı için bu çok çok bizim ilk bakmış olduğumuz zaman da yapılabilir mi, edilebilir mi falan kafamızda bir sürü soruların döndüğü noktalarda, anlatabiliyor muyum? Ama bugün itibariyle bunun adını koyduk arkadaşlar. Ürününüz ve şirketiniz olmadan bir günde yurt dışında siz e-ticaret yapıp döviz kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Direkt sterlin üzerinden gelir elde etmeye başlayabileceğiniz bir iş kurabiliyorsunuz. Bununla ilgili banka ödeme sistemiyle uğraşmanız gerekmiyor. Yurt dışında hesap açmanız gerekmiyor. Kargo altyapılarıyla uğraşmanız gerekmiyor. SSL güvenlik altyapılarıydı vesaireydi. Bunların hiçbir süreciyle ne yapmanız gerekmiyor arkadaşlar? Uğraşmanız gerekmiyor. Peki diğer taraftan baktığımız zaman süreç nasıl işliyor aslında insanlarda? Direkt yurt dışında siz e-ticaret yapmaya kalktığınız andan itibaren arkadaşlar gidip bir kere bir eğitim falan satın almanız gerekiyor. Nasıl yapacağınızla ilgili falan insanlar genellikle buradan başlıyor. Daha sonrasında o eğitim verenler zaten şunu söylüyorlar. Gidip bir şirket açacaksın. Şirket açmakla işte şunları yapacaksın. Daha sonra işte satış yapabileceğin bir platforma kaydolacaksın veya atıyorum bir kendine Shopify vesaire gibi bir yerden bir e-ticaret mağazası açacaksın falan vesaire. Bunlarla bitti mi? Bitmiyor. Peki ürün şey yapacaksın, bulacaksın. Bulmuş olduğun ürünle de ilgili direkt yurt dışı pazarına çıkmaya başlayacaksın. Pazar yerlerinde satacaksan pazar yerlerine gireceksin. Pazar yerlerinde tanıtım için para harcayacaksın. Yorum almak için para harcayacaksın. Orada ürünün bilinirliği için para harcayacaksın falan vesaire.
Bunlarla ilgili bir sürü çetrefilli süreç geçiyor arkadaşlar. Biz bunlarla ilgili denemeleri yaptık ve emin olun bizim bunlarla ilgilenen arkadaşımız, benim edindiğim bilgi de zaten bu yönde, 100.000 TL'nin üzerinde bırakın daha tek satış yapmadan sadece bu hazırlıklar için harcanan bir şeyden bahsediyoruz. Rakamdan, paradan bahsediyoruz. Şimdi bunu herkes yapabilir mi arkadaşlar baktığınızda? Peki burayla bitiyor mu? Bitmiyor. Ürününü buldun, gönderdin, geri geldi, gitti, gitmedi falan vesaire. Birçok süreci beraberinde getiriyor. İşte Fornium'la beraber bireyler için bu tarih olacak bir noktada kolaylaşıyor arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde herkes bunu yapabileceği bir duruma geliyor. Çünkü yurt dışında e-ticaret denildiği zaman herkes İngilizce bilip bilmemeye bağlıyor. Dil o kadar önemli değil. Sunumun sonunda göreceksiniz zaten. Herkesin kafasındaki en önemli nokta şu: ya ben İngilizce bilmiyorum. İngilizce bilip bilmemen önemli değil bu devirde o kadar artık. Satış bilmen önemli ve sana sunulan hizmet senin hayatını ne kadar kolaylaştırdığı önemli. İşte Fornium'un en büyük farkı burada arkadaşlar. Diğer tarafına gelelim, ekonomik çözüm. Bütün yapıları incelediğinizde aslında şöyle bir hoşluk gözünüze çarpıyor. Hemen gel başla. Ücretsiz deneme sürümü, işte ilk ay $1 falan vesaire. Ama buradaki kapıdan hoş geldin, merhaba olayı. Ama arka tarafını inceleyip bununla ilgili o kapıdan giriş yaptığınız andan itibaren attığınız her adım ödeme arkadaşlar. İşte bir ayınızı, iki ayınızı geçirdiniz, artık 10 euro ödemeye başlarsın. Olayı dönüyor. 30 euro da ödemeye başlarsın, olayı dönüyor. Aylık 1000 liraya çıkıyor bir anda senin 1 doların. Anlatabiliyor muyum? TL'ye vurduğun zaman. Ve sadece web sayfası fiyatları falan vesaire bunlar. Kiralama bedelleri. Aylıktan bahsediyorum, yıllık değil. Sürekli bir ödemelerle karşı karşıya geliyorsunuz. Ödeme sistemlerine ödeme, e-ticaret altyapısına ödeme, hosting firmasına ödeme, ödeme de ödeme de. Yani bunlar bitmiyor. Habire ve her senede direkt artarak devam ediyor. İşte bizim tarafımıza geldiğiniz zaman evet bizde bir meblağ ödeniyor ama güzel olan tarafı ne? Kardeşim ben ne ödediğimi biliyorum ve bu ödememden sonra da karşıma sürpriz bir ödeme çıkmıyor. Ve anahtar teslim bir iş alıyorum. Ve o saatten itibaren sürekli bana bir para lazım değil, ben gidip işimi yapmakla ilgili odaklanabiliyorum. Ama ikide bir de karşıma işte şunun için bir ödeme yapmamız gerekiyor. Şuradan bir işte çekim yapmak için ödeme gerekiyor. Şu bağlantıyı sağlamak için ödeme gerekiyor. Ve bunların hepsinden ne yapıyorsunuz? Fornium'da kurtuluyorsunuz. Fornium'da tek sefer ödeme yaparsın. Hizmetinde ne alacağını bilirsin ve bunun dışında karşına sürpriz bir ödeme çıkmaz. Diğer tarafına bakalım arkadaşlar. Bizim ticaretimizin en güzel tarafı ne? Hem Türkiye'de mağazan olsun tarafında hem de İngiltere'de, Avrupa'da diyelim artık, yurt dışında, Fornium'da risk yok. Yani bu platformda e-ticaret yapan kişinin zarar etmesi mümkün değil arkadaşlar. Evet bir mağaza satın alıyor, mağazaya para veriyor ama ticaret bir mağaza satın almakla bitiyor mu arkadaşlar? Şöyle düşünün, herhangi bir yerden gittiniz, bir iş yeri kiraladınız. Bir iş yeri kiralamakla ticaret oluyor mu? Bak, esas ticaret nerede dönüyor? O dükkanı açtıktan sonra o dükkanın içine koyacağınız üründe, personelde, giderde, sabit giderlerde, muhasebeci giderlerinde, vergilerde vesairede, doğru mu baktığınızda?
Ama bu tarafa geldiğinizde bizim iş modellerimizde herhangi bir gider yok, maliyet yok ve doğal olarak da bunun sonucunda zarar etmek yok arkadaşlar. Ve en önemlisi ürüne sermaye bağlamıyorsun. Ürün senin ürünün değil. Herhangi bir şekilde ürüne sermaye bağlamadığın için, ortaya ürün için sermaye koymadığın için ticaretin hiçbir riskini de ne yapmıyorsun? Üzerine almıyorsun. Böyle bir ticaret modeliyle emin olun arkadaşlar kimsenin karşılaşması mümkün değil. Bunları size neden anlatıyorum? Siz hepiniz birer bayisiniz. Elinizdeki ürünün kuvvetli yönlerinin ne kadar iyi olduğunu fark ederseniz o kadar inançla ve o kadar çok kolaylıkla bunları satışlarını gerçekleştirmeniz mümkün. Sadece şu an için bizim önümüzde baktığımız zaman bütün her şey çok güzel, tamam, yeniyiz. Ve bununla ilgili ismimiz duyulacak. Ben duymadım daha önce diyecekler falan vesaire. Bu süreçleri zaten geçirdik. Ama geri tarafta, Türkiye tarafında çok ciddi şekilde yapmış olduğumuz işler var. Ortaya koymuş olduğumuz işler var. 8 yıllık bir mazimiz var, tertemiz. Ve bunlar bizim hep artılarımız. İşte bu artılarla beraber kademe kademe arkadaşlar öncelikle Avrupa'da, İngiltere'de, sonra göreceksiniz dünyanın çeşitli yerlerinde çok ciddi sesler getireceğiz. Çünkü böyle bir iş modeli şu an itibariyle bütün modeller bir tarafa, biz bir tarafa olacak şekilde böyle bir yöntem oluşturmuş vaziyetteyiz ve bunun daha kolayı da biraz önce söylediğim gibi yok.